Efendim herkese iyi akşamlar. Bir yandan da <laughs> hala piyasaya bakıyorum. Gerçi VİOP kapandı. Dolar TL enteresan bir gün yaşadı. Biraz dertleşeceğiz bugün. Neler oldu, neler bitti? Eski tecrübeler ne söylüyor? Yeni yaşadıklarımız bize ne ifade ediyor? Önce kısa bir özet. Şimdi bu olup biten esasında özellikle dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasının ardından piyasada likiditenin bitmesini getirdi. Çünkü bu şeyde uygulanan politikada hala ya da hala bir şekilde bir rasyonel olması gerektiğini düşünüyor insanlar. Halk davranışları, halkın ve şirketlerin kendi parasını korumak için, enflasyona yenilmemek için döviz talep etmelerinin arkasında sadece spekülatif bir neden yok. Çok reel bir neden var. O reel neden de tasarrufları korumak bir. İki, şirketler açısından bakıldığında hani biz nasıl hayatımızı idame ettirmek için ekmeğe suya ihtiyacımız varsa şirketlerin de paraya ihtiyacı var. İşletme sermayesine ihtiyacı var. Kur yukarı gittiğinde bütün maliyetler, bütün döviz cinsi maliyetler arttığı için döviz borcu olanlar da kurun ne maliyetle daha sonra olabileceğini, hangi fiyattan olabileceğini bilmediği için işletme sermayelerini eritmemek için mümkün olduğunca döviz talep ediyorlar. Yükümlülükleri olanlar zaten talep ediyorlar. Şimdi bu bir kere sonsuz bir döngü. Bunu unutmayalım. Yani işte cari açık yükselir. Yerliler daha ne kadar döviz alacak ki? Kur belli bir seviyeye gelince herkes satar falan. Yanlış. Yani kırmızı, kırmızı, kırmızı çiziyorum. Yanlış. Bu sonsuza kadar yükselebilir bu kur. Tabii sonsuza kadar yükselemez de yükselmemesini sağlayacak bir şey yapılması gerekir. Şimdi orayı cebe koyalım. Peki bu ne oldu da bugün bu kadar yükseldi? Cumhurbaşkanı'nın açıklamasının ardından ya bir şekilde bir rasyonel gidecek. Hani 11.20, 11.28 ya buradan döner artık, kısa vadeli bir yukarı gitti artık bu noktadan sonra ya daha büyük hatalar yapılmaz, bir aşağı gelir düşüncesi bitti. Anlaşıldı ki burada ısrar edilecek. Israr edileceği anlaşıldığı andan itibaren yani ya bu kadarı da olmaz diyenlerin hepsi bu kadarı da olur demeye başladılar. Öyle olunca tek taraflı bir piyasa ne olur? Yani hatırlıyor musunuz? Evvelki seneydi galiba değil mi? Swap piyasasını kapatmayı denediler. 3 sene oldu ya da. Tabii Covid'i zamandan saymıyoruz. Swap piyasasını kapatmayı denediler. Bütün hisse senetleri, bütün yabancılar sattı gitti. Öyle bir şey. Bir yönde çok güçlü bir alıcı olunca derinlik kalmaz. Likidite finansal piyasalardaki en önemli şeydir. Oksijen gibidir.
Kan gibidir. Olmadı mı ölürsünüz. Piyasa öldü bugün. Çünkü dendi ki bu döviz yukarı gidecek belli. Çünkü durdurabilecek bir tek şey var dövizdeki yükselişi. Faiz arttırmak. Bir daha defaten alenen söylüyorum. Faizi arttırmak çözüm değildir tek başına. Nasıl faizi indirmek de çözüm değilse. Yani nasıl söyleyeyim? Ya benzetmede hata olmaz. Zorla güzellik olmaz diye bir laf var ya. Yani bir kadının erkeğe ya da bir erkeğin kadına zorla sahip olması gibi bir şey bu. Ben seni seviyorum. Hadi faizi düşürdüm, yatırım yapın. Yani güven değil mi? Yani evlilik gibi düşünün, ikili ilişki gibi düşünün. O ikili ilişkilerde güven müessesesi çok önemlidir. Ben seni saçından tutup yatırım yaptıracağım. Olmaz. Olmaz. Ne olması gerekir? Yatırım ortamının iyileşmesi gerekir. Şimdi bunun anlaşılmadığı ortaya çıktı. Şimdi herkes de bir rasyonel arıyordu. O rasyonelde ya bu kadarı da olmaz deniyordu. Bu kadarı da oldu. Peki bugün 13.40 gördü, 12.40'a düştü. Şimdi ne oldu? Tekrar 12.70 falan yukarı gidiyoruz. Neden öyle oldu? Likitte kayboldu, bu gidecek diye. Şimdi öyle bir yere geldi ki devre kesici geldi artık yahu. <laughs> Yani hani %10 bir günde olmaz. Bunun ismi, yani bunun ismi devalüasyondur. Başka bir şey değildir. Yani o öyledir, böyledir, o da bırakın bunu. Yani bu one shot %30 devalüe oldu Türk lirası ya. %50 devalüe oldu Türk lirası. Şimdi burada işte bugün Devrim'le konuştuk, Burak Hoca ile konuştuk. Ne yapılmaya çalışıyor? İşte swap. Ya swap nedir? Dışarıdan borç almak nedir? Johnny'den alma, Bin Hattat'tan al, bilmem neden al. Ne fark ediyor? Hepsi yabancı değil mi bunların? Yani yabancıdan para alman gerektiği zaman senin verdiğin faiz önemlidir kardeşim. O faizi ya sen dövizi arttırarak, dövizi ucuzlatarak verirsin ya faiz arttırarak verirsin. Johnny faiz istiyor. El Abbas ucuz döviz istiyor. Ne fark etti? Ha, şimdi demek ki burada gidecek yer belli. Peki 12.40, 13.40 nasıl tekrar aşağı geldi falan. Orada da şu var. Şimdi bu o kadar yukarı gitti ki bir yandan sonra da fiyat ya bu kadar olmaz deniyor. Likitte de çok fazla almaya kalksan acayip gidiyor. Bir haber geliyor falan. Şimdi şu düşünmeye başladı. Ya bu kadar gittiğine göre, bakın fiyat önemlidir. Bu kadar gittiğine göre herhalde bir önlem alacaklar. Hop o sırada Şahap Bey'i çağırdı Tayyip Bey. Görüşüldü.
Yatırımcılarımızı, vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Döviz piyasasında olmaması gereken hareketler oluyor. Ama bu kısmı doğru. Olmaması gereken hareketler oluyor. Ama nedenini çözmezseniz o hareketler olmaması gereken söylemler olduğu için olmaması hareketler olduğundan olması normal hareketler oluyor. Siz olağan dışı şeyler söylerseniz olağan dışı hareketler olur. Olağan şeyler söylerseniz olağan şeyler olur. Şimdi Türkiye'de olağan dışı şeyler söylemek olağan hale geldi mi bu olağan dışı hareketlerin hepsi normal. Demek ki bu hareketler devam edebilir. Zaten ne oldu? 12.76 oldu değil mi? Şu anda 18.24 saat. Ben de tekrar bir daha bir bakayım şeylere. Evet. Yani 12.94 görüyorum ben şu anda piyasayı. Bir de şuradan bakayım. Yanlış da olmasın artık yani. Evet. Şimdi bu açıklama kesmez piyasa. Şimdi önümüzde birkaç tane şey var. Olasılık var. Şimdi bu böyle devam edecek belli. Şu anda gözüken o. Çünkü bir de gap'li açabilir yarın. Tekrar böyle büyük bir farkla açabilir. Neden? Ya kardeşim şimdi bu kur hani diyelim ki şu anda X lira, X lira 2x olabilir, 3x olabilir, 4x olabilir, 5x olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Böyle devam ederse olabilir. Ha bir yere kadar bu gidebilir. Daha. Açık mı? Üstü açık. Ne yapılabilir? Şimdi daha önce swap piyasasını niye kapatmışlardı? Yani burada spekülatif hareket yapmasınlar. Ben o gavurlara göstereceğim. Evet, peki. Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi swap zaten açıktı. Swap'ta bütün para tekrar dışarı çıktı. Ha biz bize kaldık. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Yabancı spekülatif hareket yapmadığına göre ben piyasayı kontrol ederim diye düşünüyor olabilirler. Çünkü swap'tan çıkan çıktı. Ama gözüktü ki yabancının çıkması bir işe yaramıyor. Ne demek o? Yabancının çıkması bir işe yaramıyor. Çünkü yani ekonominin büyümesi lazım. Fiyat belli değil. Fiyat belli değilse elinde mal tutan stoktakini satmaz. Alacak olan almak ister. Fiyat yukarı gider. İhracat yapacak ithalat yapması lazım falan falan. Yani zor bir durum. Döviz istiyorsun, ben satmam diyor kimse.
Şimdi o zaman demek ki cari açık kapanana kadar. Şimdi cari açık böyle kapanmaz bir kere. Yani ülke büyümeye çalıştıkça cari açık devam edecek. Hani senin ihracattan ve nedir adı? Turizmden gelecek gelir. Hani şimdi turizm iyi olacak, yazın olacak. Ona var daha. Bir de geçici. Covid gelirse ne olacak? Hatırlıyor musunuz? Bir ara şöyle bir şey olmuştu. Hani turizmden gelecek parayla biz yabancının parasını peşin ödeyebiliriz diye düşünmüştük diye bir düşünce olmuştu vakti zamanında. Sonra Covid'i hesaba katamadık falan. Şimdi yine aynısı oluyor, bakın dikkat edin. Ya iki tane temel yanlış var. Bir, Covid olsun ya da olmasın yabancının parasını ben ödeyeceğim ve cari açık vermeyeceğim temelindeki düşünce yanlış. Olmaz. Bu bir. Yani o aktif rasyosu bilmem ne falan filan hepsinin arkasında bu varmış. Yabancıyı gönderelim. Biz içeride kuru istediğimiz gibi şey yapabiliriz. Kontrol edebiliriz. Ha bunu o zaman ne bozdu? Covid bozdu. Çünkü turizm geliri gelmedi. Şimdi yine Covid var. Kesinlikle kapanmayacağız bu sefer. Ben buradan onu çıkarayım. Türkiye kesinlikle kapanmayacak bundan sonra. Net söyleyeyim. Net. Kapanırsa cari açık kapanmaz. <laughs> Yani çok basit. Esasında enteresan bir durum var. Türkiye ekonomisi büyümeye çalıştı mı cari açık verir. Durduğu zaman cari açığı azalır. Şimdi Covid zamanı durduğun zaman ne olacak? Ekonomik hareketlilik azalacak. Ekonomi yavaşlayacak. Ama öte yandan enerji şubu dövizden dolayı yükselecek. Bütün dengeleri bozduk. Net. Net. Yani işte şey talebi azalacak, ithal talebi azalacak falan filan. O zaman ihracat da sekteye uğrayacak. Şunu da düşünün. Avrupa en büyük pazarınız, onlar kapanacak. Siz kapanmasanız ne olur? Bir kere biz, ya ben bunu net, yani şu anda yani çok daha eminim. Yani Türkiye kapanmayacak. Ne olursa olsun. Yani bir. İkincisi, şimdi yanlış o ya, Covid tekrar gelebilir. Bu bir. Ama kapanmayacağız. Ama sen kapanmayacağın şey kazanacaksın. Bu ikinci yanlış şu. Ben yabancının parasını öderim. İçeride swap hatlarını da kapatırım. Aktif rasyosunu da dayarım. Döviz kredisi veremezler. Dövizde spekülasyon yapamazlar. İçeriye krediyi bastırırım. Oh. Bu finansal mimarinin bizi getirdiği nokta bu. Bu daha devam edecek. Demek ki kur esasen daha önce yukarı gidecekmiş Covid olmasa. Covid olunca o 130 milyar doların 6.85'ten satılmasının nedeni yerel seçimler falan filan dışında. Yani biz yabancının parasını ödeyelim gitsin. Biz ondan sonra içeriği kontrol ederiz düşüncesiydi. O Sayın Bakan'ın başını yedi Berat Bey'in.
Ama anlaşılıyor ki şu anda proje tekrar oraya dönmüş durumda. Çünkü daha önce Naci Ağbal geldiğinde o tekrar piyasa ekonomisine dönelim sesiydi. AK Parti içerisindeki o gitti. Ondan sonra bakan var bir tane, Lütfü Bey. O da zaten kazara bakan olmuştu. O da gitti. Yok o da artık. Şahap Bey var. Şahap Bey denileni yapıyor. Şimdi demek ki bu noktadan sonra şöyle olacak. Tahminim o. Faiz artmayacağı belli. Yani Sayın Cumhurbaşkanı faiz bu kadar artmayacak, artmayacak dedikten sonra şimdi artmayacak. Yani ben yarını konuşuyorum şu anda. Bir sonraki gün çünkü uzun vade ya. Bir, yarını konuşuyorum. Önlem alınacak diye bekliyorduk. Önlem alınmadı. Kur tekrar yukarı gitti. Şimdi yarın böyle başlarsa yani kur daha da yukarı gider. Artık rakam anlattım ya x, 2x, 3x. Onun şeyi yok, sonu yok. Bu böyle daha hızlanınca bu sefer daha askeri polisiye tedbirler almaya başlarsın. Yani işte şeye benziyor bu işte fahiş fiyat yapanın da üstüne bineceğim falan filan. Bu sefer döviz trade edeni de üstüne binecek. Ne yapabilir? Hani sermaye kontrolü olabilir mi? Olabilir, ona bakacağız. Bu bir. Onu yapmak bir işe yarar mı? Bence yaramaz. Faiz artabilir mi? Arttırmaz Sayın Cumhurbaşkanı. Ne kalıyor geriye? Döviz müdahalesi. Benim en olası gördüğüm senaryo diyeceksiniz ki ya Artunç Bey döviz mi var falan. Yani şimdi var yok ayrı. Hani <laughs> var yok ayrı. Hani rasyonel düşüneceğiz. Bir de irrasyonel düşünenlerin rasyonelitesini anlamaya çalışacağız kendimizce. Orada da şöyle bir şey var. Ya kardeşim benim net rezervim eksi olabilir ama brüt rezervim var. Onunla bastırırım. Sonra swap muap bir yerden 20-30 falan bulur. Burayı durdurmaya çalışırım düşüncesi olacak. Kuru bir miktar saat diyelim ki 10.30-11 gibi müdahale ettin. Bir aşağı getirir misin? Getirirsin çünkü piyasa dar. Bir satıcı geldi mi taktık oynar. Sonra bakar. Yani 20 milyar dolar 30 milyar dolar satamayacağına göre bakar tekrar yukarı gider. Demek ki bu sermaye kontrolü evet o dövizi düşürür. Ama vadeli işlemler opsiyon piyasasında yukarı gider döviz yine. İki tane kur oluşur. Bir tane resmi kur oluşur o müdahale dolayısıyla. Bir de o zaman shadow market oluşmaya başlar. Kara borsa diyoruz. Gölge market oluşmaya başlar. Gerçek fiyat orada oluşur. O gerçek fiyatı da VİOP'ta görürsünüz. VİOP şeylerinde. Orası düşmez. Demek ki sermaye kontrolü bir işe yaramaz. Spotu düşürmüş gibi gözükür. Kara borsada, yani kapalı çarşıda yükselir. Bu bir. İkincisi müdahale edersin. Bir miktar aşağı gelir. Vadeli de iş yapanlar falan bir patlar. Moraller bozulur. Çakır çukur bir aşağı gelir. Sonra dururuz.
Baba ne oluyor? Satış bitti mi? Bitti. Abi döviz lazım. Alayım. Satıcı merkezde şu anda yok. Kamular şu anda yok. Alayım. Alayım. Durmuyor ki alacak. 3 kuruşu olan, ya ilk defa bu oldu yani. 3 kuruşu olan döviz almaya başladı. Bakın kötü olan budur. Yani büyük kurumlar falanlar filanlar. Yani dolarizasyon, yani Türk lirası yok şu anda. Yani TL diye bir para birimi yok. Öyle düşünün. O yüzden onun sonu yok. Yükselmeye devam eder. Demek ki bu faiz arttırımına kadar devam edecek. Söyleyeceklerim bu kadar. Ya hakikaten bu kadar yani. Hani şimdi şu yani faiz artarak bu iş çözülür mü? Çözülmez. Ödediğimiz maliyetle kalırız. Nedir o? Hani anlattım ya biraz önce, yatırım ortamını iyileştirmek. Arkadaşınla, annenle, babanla, eşinle ilişkini iyi tutacaksın ki iş yapasın birlikte. Ya evlilik müessesesini götüresin, ya aile müessesesini götüresin, akrabalık müessesesini götüresin, ortaklık müessesesini götüresin, müessese. O güvensiz olur mu ya? Olmaz. Güven tesisi olması lazım. Güven olmayınca zorlama olur. Yani hızımı alamadım şimdi. Yani İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak gibi bir şey bu. Bana ne kardeşim? Yani, ama yani kadın hani falan, annemiz, bacımız falan yok. Bak yatırım bizim şirketlerimiz yok. Fahiş fiyat falan. Ya bu bir yere götürmez bizi. Ya böyle yatırım olmaz yani. Ya Putin bugün yani Merkez Bankası'nı serbest bırakmış durumda. Ha sen sermaye transferi yaparsın, oligarklar öyle olur falanlar filanlar öyle olur bilmem ne de yani. Ama ondan sonra sistemin işlemesi içerisinde, Türkiye kapitalist bir sistemin içerisinde. Serbest piyasanın içerisinde. Ya bunun içinde hem varım hem yokum olmaz. Ya ben çok mu kapitalist sistemden memnunum? Ya bu kadar zenginin daha zengin, fakirin daha fakir yapıldığı bir şey kimin hoşuna gider? Ama bunu baştakiler yapıyor. Yanlış yapıldığı için. Yani para politikası, maliye politikası olmadan bir işe yaramaz kardeşim. Faiz düşürdüm demekle olmaz. Harcamanı da kısacaksın. Yatırım ortamını iyileştireceksin. Yani ben oradan çıktım, bu oldum. Kapalı ekonomi değilsin, açık ekonomisin. Olmaz. Olmadı. Olmayacak. Keşke yanılsak. Şimdi demek ki hadi şöyle de bir şeyden gidelim. Sabahleyin konuştuğumuz tablodan gidelim. Hani dedi ki IMF normalde geldiğinde bir kerelik bir devalüasyon yaptırır. Böylelikle bütün mal ve hizmet fiyatları düşer. O ülkeye sermaye getirmesinin önü açılır. O sırada da bir tane reçete verir. Bu reçeteyi de uygulayın kardeşim. Nereye ne yapacağınız, hangi yapısal reform, neyi düzelteceğiz falan filan diye. O şeye gitmeye benzer. Cime gitmeye benzer. Spor salonuna.
Sadece spor salonuna giderek olmaz. Bir de diyetisyene gitmen gerekir. Yani çıktıktan sonra 3 tane hamburger atarsan o yaptığın spor bir şeye yaramaz. Şimdi hani mali kuralla para politikası böyle bir şey. Maliye politikasıyla. Bak para politikası cime gidiyorsun, çalışıyorsun. Maliye politikası da abur cuburu kesiyorsun. Ne yaparsın? Kilo verirsin, sağlıklı olursun. Bir de üstüne iyi uyku falan filan muhteşem. Ekonomi de böyle. Sen şimdi diyorsun ki ben para politikasını gevşetiyorum. Yani çalışma yok. Ben diyorsun harcayın baba yapıyorum. Peki. Maliye politikası onu da yiyin baba. Ha, şimdi çocuk yalnız bu sefer bu sporcu arkadaşlardan bazıları, şimdi bazıları semiriyor ya, yatıyor. Ben işimi hallettim diyor. Ben diyor inşaat inşaat parayı da yurt dışına çıkardım, rahatım diyor. O semiriyor böyle. Şimdi o cenahta olmayan da şöyle düşünüyor. Ya baba biz spor yapmıyoruz. Evet. Sağlıklı şirket olmak istiyoruz ama peki. İyi yiyeceğim. Bu bana diyor ki sürekli spor yapma, yat, bir de yi. Ben kilo alırım. Damar sertliği, kolesterol, şeker, her şey başlar. Niye yapayım ki ben bunu? Çünkü bu yarın öbür gün böyle bana yatmak bilmem ne diyor da yarın diyebilir ki baba ne yapıyor diyebilir. Hani yatırım ortamı. Şimdi demek ki bizim hepimizin esasında şunu yapmamız lazım. Spor ve yemeği kesmek. Ha şimdi bunu işte IMF bilmem ne yaptı bilmem ne dedim yani geliyor işte bir önce kilo vereceksin diyor, ağzını kesiyor, sonra spora başla diyor falan. Biz şimdi bunu yapmıyoruz. Ha, bunu hangi kısmı yapıldı? Şey kısmı yapıldı. Türk lirasını değersizleştirme kısmı yapıldı. Şimdi yabancı bakıyor. Baba lan bu şirketin değeri kaç milyon dolardı? Evet. Düştü. Alalım mı biraz? Ya bunları ne yapacağı belli olmaz diye almıyorlar. Yabancı da almıyor. Peki ne olacak? İşte bir yerlerden para bulman lazım. Şimdi bu ucuzlama mevzu ve yatırım yapmama mevzu böyle. Diyelim ki para bulacağınız işte bir yerlerden geliyor. O başta dediğim gibi ya o para yetmez yani. Çözmez. Şimdi ondan sonra gelelim Burak Hoca'nın dediklerine. Seçime kadar böyle. Şimdi o zaman seçim konusunda da enteresan bir durum var. Seçim ne zaman? Şimdi değil. Mümkün olduğunca zamanında. Doğru mu? Sayın Cumhurbaşkanı ya bugün seçime falan gider mi? Gitmez. Yani her gün İyi Parti'ye gidiyorlar, birlikte yapalım falan filan diye. İyi Parti de akıllı biliyor. Ben diyor şu anda diyor Gelsem diyor, benim %20 oyun zaten %10'u AK Parti ile koalisyon yaptım diye gider diyor Meral Hanım. Onun için gitmiyor bence. Yoksa gider. %100. Yani. Şimdi hani siyaseti niye konuşuyorum? Şimdi bu politika seçim politikası belli. Seçime kadar. <clears throat> Rasyoneli var yok. Ayrı. Ne yaptıklarını biliyorlar. Yani kafadaki hikaye olabilir. Seçimden önce ben bu kuru yukarı çekeceğim. Buraya para çekeceğim. Cari açığımı kapatacağım. O zaman kurda faiz de aşağı düşmüş olacak. Olmaz. Çünkü yani ödemeler dengesi problemi yaşamak üzereyiz. Veya sudden stop, ani duruş. Yani mal bulamayacağız falan filan. Yani işte böyle dönüyor şimdi, hikayeler dönüyor. Yani işte şöyle mi olur, böyle mi olur, ilaç bulamıyoruz falan. Mesela bir geçen gün birisi fizik tedaviye gidiyordu. İşte kas gevşetici ilaçlar toplanmış. Eczacıya gittim, evet öyle dedi. Ödemiyormuş falan. Bugün Işık yazmıştı galiba ya. Tansiyon ilacı kullanıyor da benim gibi. İşte tansiyon ilacı problemi başlayabilirmiş, stokluyorsa. Şimdi bu böyle hareketler şey yapar. Hani şeffaflık olmadığı için uygulanan şeyde veya inanç olmadığı için bu böyle sokak şeyi çalışmaya başlar. Keşke çalışmasa. Dolayısıyla bu seçime kadar böyle gidecek. Seçim sonuna kadar beklemek isteyecektir Sayın Cumhurbaşkanı. Şu anda yapmalı şey yok. Bu eğer kendince bir hikaye ve bundan bir meyve yemeyi düşünüyorsa o meyveyi alıp öyle seçime gitmesi lazım. Ama bu çok kolay değil gibi gözüküyor. Bir de bir kısıt var. Yani geçtiğimiz günlerde çok konuşulmuştu. Farkında mısınız? Hani Sayın Cumhurbaşkanı İtalya'ya gitti de sonra Glasgow'a, İngiltere'ye gitmedi. Çünkü İtalya'da Biden'la konuştu. Ondan sonra ortadan kayboldu. Sağlığı mı falan mı filan mı diye konuşuldu. Bu bir kısıt olabilir arkadaşlar. Yani bu siyasi çevrelerde çok konuşuluyor. Bu bir kısıt olabilir. Yani Sayın Cumhurbaşkanı bir sonraki seçimde aday mı değil mi konusu önemli. Dolayısıyla seçimin zamanlamasının önüne alınması isteniyor olabilir. Onun için bu hareket hızlı gitsin, cari açık kapansın diye beklentileri olabilir. Onun için yani bu nasıl olsa olacak olacak diye o rahatlıkla bir an evvel olsun diye yapıyor olunabilir. Rasyonel olmadığını düşünüyorum. Sadece fikir jimnastiği yapıyorum. Ama bugün gördük ki bu hareket artık çok uzun sürmez. Yani bitti falan, ne oldu, işte olan oldu, konu da kapandı, olmaz. O yüzden benim görebildiğim kadarıyla şu anda da 12.72 görüyorum kuru. Ne kadar hareketli.
Ondan sonracıma. Benim gördüğüm ne olacaksa çok hızlı olacak. Yani ben daha önce bugün yayında da söyledim, hani maksimum 2 ay, 6 ay minimum 2 ayda ne olacaksa olur falan filan diyordum. Onu ben hani bir hafta içerisinde ne olacaksa olacağı çekiyorum. Dediğim gibi 3 tane olasılık var. Faiz arttırma olasılığı şu anda gözükmüyor, yapılmayacaktır diye. Onun dışında hiçbir alınacak önlem kalıcı çözüm olmayacaktır ve siyasi tarafta bence çok büyük bir hareketlilik görme imkanımız var önümüzdeki günlerde. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın her ne kadar seçim istemese de seçim yapmakla ilgili bir zarureti olduğu gözüküyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu yayın 22.22'de olacak. Onun öncesinde zannediyorum bu 200 bini geçmemizle birlikte abone sayısını bu konuda chat yapma imkanımız da var. Ben de bir kendime <laughs> geldikten sonra o chat'e bakacağım. Soruları da yanıtlamaya çalışacağım kendimce. Ama şu gözüküyor ki hakikaten kendi elimizde bir kriz çıkardık. Bu kadar söyleyeyim. Kendi elimizde bir kriz çıkardık. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Elbette güzel günler göreceğiz. Bunlar geçecek ama hakikaten yanlış devam ettikçe izi de giderek büyüyecek gibi gözüküyor. Hepinize güzel bir akşam diliyorum. Yarın inşallah tekrar görüşmek üzere.